Bu dev balık 4,5 metreye kadar uzayabiliyor ve ağırlığı 700 kilonun üzerine çıkabiliyor. Yani bir otomobil kadar ağır. Rengi koyu mavi ile siyah arası değişiyor. Bu asil ve tehditkar görünüm ona Black yani siyah ismini kazandırmış. Ama onun sadece görünüşüyle değil, performansıyla da efsaneleştiğini bilmelisiniz. Saatte 80 ila 90 kilometre hıza ulaşabilen bu canlı, denizlerin en hızlı yırtıcılarından biri. Dalgaları yararak avına birkaç saniye içinde ulaşabiliyor. Böyle bir hızla karşı karşıya kalan bir balığın kaçma şansı neredeyse yok. En dikkat çeken özelliği ise o mızrak gibi sivri ve sert burnu. Bu burun sadece estetik bir yapı değil, aynı zamanda ölümcül bir silah. Black Marlin avına yaklaşır, hızla saldırır ve bu burnu kullanarak avını sersemletir ya da yaralar. Ardından geri dönüş yoktur. Birkaç saniye sonra her şey sona ermiş olur. Peki nasıl yaşar bu dev balık? Genellikle Hint ve Pasifik Okyanusu'nun sıcak bölgelerinde açık sularda görülür. Yalnız takılır ya da küçük gruplarla dolaşır. Kalamar, uskumru, sardalya gibi küçük balıklarla beslenir. Ama avını yakalamak için uyguladığı strateji ve gücü gerçekten nefes kesici. Spor balıkçılar için ise o, bir tür en büyük hayal gibidir. Onu yakalamak sabır ve büyük bir fiziksel mücadele ister. Çünkü Black Marlin oltaya takıldığında teslim olmaz. Aksine daha da agresifleşir. Saatler süren zorlu bir çekişmeye hazır olmanız gerekir. Ancak her yakalanan Black Marlin bir zafer değil, bazen bir kayıptır da. Çünkü bu tür, aşırı avlanma nedeniyle bazı bölgelerde tehdit altında. Onun gibi güçlü ve özel bir canlıyı korumak, sadece balıkçıların değil, hepimizin sorumluluğu. Kısacası, Black Marlin sadece bir balık değil, hızın, gücün ve zarafetin okyanustaki en muhteşem örneklerinden biri. Onunla karşılaşmak, sualtı dünyasında efsanevi bir an yaşamak gibidir.